Kızım Neslihan ameliyat olmak istedi. Fatsa Meditec Hastanesi'ne yatırdık. Tahlillerini yaptırdık. Bize 27 Mayıs'ta hastaneye yatıracağını söyledi. Ameliyat yapacağını söyledi. Direkt tahlilleri yaptılar. O gün ameliyata aldılar. Ameliyata aldıktan sonra 3 gün hastanede kaldık. Eve döndük tekrar. Eve döndüğümüzde kızım hiçbir şey yemiyordu. Sürekli kusuyordu. O günden sonra kesinlikle uyku, dinlenme hiçbir şey yok. Sadece nefes almakta falan zorlanıyordu o zaman. Sonra doktoru aradım ben. Kızımı aldım gittim tekrar. Tekrar gittiğimde kızıma suyu çok içiyorsun, fazla içme, ondan oluyor falan dediler. Sonra kızımı ikinci ameliyata aldı. İkinci ameliyata aldığında kızıma özür dilerim, hakkını helal et, benim hatammış dedi. Mide dönmesi olmuş dedi. Sonra tekrar kızım düzelmedi, rahatsızlandı, yanıyordu sürekli, ateşi vardı. Sürekli ateşleniyordu. Sürekli elimi sil, yüzümü sil anneciğim. Sürekli yani masaj yap, bir şeyler diyordu sürekli. Hiç rahat değildi çocuğum, uyku da uyuyamıyordu. Sonra üçüncü ameliyatı alacağını söyledi. Üçüncü ameliyatı aldı. Üçüncü ameliyattan önce zaten bizi bayram nedeniyle kadın doğuma verdiler. Kadın doğum servisine. Kadın doğum servisinde klimalar falan kapandı. Biz tek biz kaldık diyen tenezzül etmediler bizim bir hasta olduğumuz için. Hemşireleri çağırdığımda hemşireler hep bağırıyordu bana. Azarlıyorlardı. Resim çekip doktora atacaktım. Sen hep resimleri çekip doktora mı atıyorsun dediler bana. Kızımı çekip atıyordum, halinden haberdar ediyordum. Çok kötü şeyler yaşadım. Ben kızımı kaybettim. Benim kızım doktor hatası. Hastane, doktor ve hemşirelerden şikayetçiyim. Bu bir doktor hatası olduğuna inanıyorum. Benim çocuğum geri gelmeyecek. Ya, imkanı yok. Bekliyorum, gelmiyor, gelmiyor. Gelmiyor. Gelmiyor.
Benim çocuğumu mahvettiler. Benim çocuğumu mahvettiler. 26 gün boyunca biz hastanede yattığımız sürece hastane yönetimi ve doktordan hiçbir açıklama yapılmadı. Kızım vefat ettikten sonra da açıklama yapılmadı. Ben hala açıklama bekliyorum. Benim çocuğum neden vefat etti? Nedenini bilmiyorum. Hastane sürecinde ne yaşadık? Çok kötü şeyler oldu ama hiçbir açıklama yapılmadı bize. Dosya bile yoktu çocuğumun başında. Tansiyonu falan ölçüldüğünde, kan tahlili falan yapıldığında sorduğumuzda bize çok iyi dediler. Sadece çok iyi, başka bir şey bilmiyoruz. Gerekli şikayetleri yaptık. Sorumluların cezalandırmasını, hastanenin araştırılmasını istiyorum. Benim çocuğum Neslihan'ım gitti. Başka Neslihanlar gitmesin. Lütfen duyarlı olalım. Lütfen. Aynısı olsa ne düşünür? Bizi kendi çocuğu, benim kızımı da kendi evladı yerine koysun ve bana açıklama yapsın.
Ablam Neslihan büyük umutlarla girdiği bu ameliyatta mutlu olacağını düşünerek bu yola çıkmıştı. Böyle olacağını bilmiyordu. Sonradan kendisi de çok pişman oldu, üzüldü. Onu çok özlüyoruz. İnşallah Türk adaleti gerekli yapılması gereken her şeyi yapar. Onlara güveniyoruz. Söyleyecek başka bir şeyim yok, bu kadar.